Evet. Geçmiş olsun. Neyse ki öyle çok önemli bir şey olmadan yüzeysel yaralarla atlattınız. Umarım bir daha da yolunuz düşmez buralara.
Düşer, düşer. Babamla çalıştıkça bence düşer.
Siz birlikte mi çalışıyorsunuz baba oğul?
Evet. Yani biz inşaatlarda çalışıyoruz, ustayız. İşte böyle ama daha çok tarihi eser binalar, işte konaklar falan. Restorasyon işleri yapıyoruz beraber. Ama babama kalsa verdikleri işi yapalım geçelim yok. İlla biraz daha kazacak, tehlikeye atacak kendini. Yani artık bir şey falan bulmayı planlıyor herhalde.
Memleketimiz bir şaheser. Özellikle de İstanbul. Ben de meraklıyım biraz. Belki biz de bir şey buluruz. Memlekete bir hediyemiz olur. Fena mı olur yani?
Ama bence bu bizim son işimiz olsun. Hı? Kafamız rahat eder.
Bana uyar.
Aman aman kalkmayın öyle hareket. Aman aman. Hocam!
Can!
Hocam!
Can oğlum!
Hocam!
Çekin şunları.
Can!
Bir anda kriz geçirmeye bak.
Damar yolu açılsın. Bana hemen diazem getirin çabuk.
Tamam sakin. Tamam sakin ol. Tamam tamam tamam.
Mert yardım et.
Sa Kriz geçirmeye başladı bir de.
Tamam.
Aç hemen aç hemen. Hocam!
Çabuk!
Hocam!
Mert. Ona bak çabuk.
Ben de. Ben geçtim ona tamam ben geçtim ona.
Mert.
Tamam sakin ol.
Baba ve oğlum birkaç saniye arayla nöbet geçirme olasılığı...
Çok düşüktür.
Evet, bence Can zaten araba kullanırken...
Kontrolünü nöbet yüzünden kaybetti.
Aynen.
Testleri nicedir?
Normal ama spinal ve e, lomber ponksiyonunda kırmızı ve beyaz hücrelere rastlandı her ikisinde de. O yüzden ben bir enfeksiyon uzmanı da görmesi gerektiğini düşündüm.
Enfeksiyon olabilir.
Veya toksikasyon, e, toz torpak içinde işleyirler. Misal için herhangi bir toksik maddeye maruz kalırlarsa...
Aynen hocam. Siz de bu yüzden buradasınız. Buyurun içeride hastalarımız. <clears throat> Kim özür diledi bil bakalım.
Aras. Hadi canım.
Evet. Ben uyurken kahve getirmeler, bin kere özür dilemeler. Ya Mert yüzünden bana surat asıyormuş iki haftadır.
Mert ne alaka?
Aramızda bir şey olduğunu sanmış.
Öyle mi? Bu akşam bayağı güzel geçecek ya bu bağış yemeği galiba.
Yok canım.
Ne yok canım, yüzündeki gülümseme hiç öyle demiyor ama.
Suratımdaki gülümsemenin Aras'la hiçbir ilgisi yok Suzan.
Var Derincim. Son zamanlarda hayatında olup biten her şeyin Aras'la bir ilgisi var. İnkar etme artık.
Buyurun Suzan Hocam.
Teşekkür ederim Derin hocam, teşekkür ederim.
İnsan nece yaşında olursa olsun atasıyla oğluyla vakit geçirmelidir. Bir bak, bu, ben bu teknolojiyanı hiç anlamıram. Bak büyür, tam okuyacağım, o zaman da kiçilir. Yani min kere mene çıktı alın demişim.
Çıktı makinesi arızalanmış da ben hemen size yardım edeyim hocam. Sonuçlar normal.
Ee, Azra kızım al. Mehmet Bey, Can Bey, bu sıra dışı semptomlarınızın yüzünden tam olarak nereye gittiğinizi, kimlerle temas ettiğinizi bilmek mecburiyetindeyim.
Yani hocam dediğimiz gibi biz eski bir binanın restorasyonunda çalışıyorduk. İşte böyle bilmem kaç yüzyıllık bir bina. Yani bunun çevresinde toprak altında kalan başka şeyler olabilir diye düşünmüşler. Yani biz işçiyiz, bize verilen işi yaparız hocam. Tabii babam için öyle değil. Adamlar bir şey bulamadık, bitti diyor. Babam hala kazmaya devam ediyor. Bir şey bulacak ya orada.
Görmek istedim, ne var? Kim bilir ne hatıralar, ne tarihler vardı onların altında. Fena mı ettim?
Fena ettim baba. Hocam biz babam, babamla beraber çalışıyoruz annem öldüğünden beri. Yani işleri birleştirdik. Çünkü öyle her işçinin yapabileceği bir iş değil bu. Biz de dedik ki babamla beraber yapalım.
Ne yaxşı etmişsiniz.
İşte o gün bugündür baba oğul işlere gidip geliyoruz. Aynı barakalarda yatıp kalkıyoruz.
Hocam çalışmak için gittiğimiz yerlerde öyle tarihi eserler gördük ki. Her biri bir şaheser.
Ya baba hala ne diyorsun ya?
Sen de bana taktın ha. Ne diyeyim?
Evet. Ee, biz birkaç test edeceğiz. Siz istirahat edin.
Sağ olun hocam.
Teşekkürler hocam. Geçmiş olsun.
Vaziyetlerinin ciddiliğini anlamamışlar.
Bir süre daha anlamasalar çok iyi olur. Panik işimizi bayağı zorlaştırabilir.
Bence mantar enfeksiyası.
Evet ama çalıştıkları yerde bir su teması yok hocam. Yani sivrisinek olsa ama arbovirüs diyebiliriz belki.
Belki de kuduz testi etmeliyik. Belki yarasa dişlemiştir otağlarına girip.
Yarasa dişlese bence haberimiz olurdu hocam.
Bu halde etraflı bir biyokimya isteyelim.
Aynen. Yalnız hocam
Bilirim kızım, senin akşam yemekte olman lazımdır. Ben hallederim.
çok teşekkür ederim.
Aman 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 aman.
Hocam ne yapıyorsun?
Mina, Mina.
Ne, ne var Mine buradaysa? Tamam gitti gitti.
Kızım, ben davetnamelerimi ona hediye edip diyerken,
Evet.
ya diyerken şey eledim. İşte anla da kızım. Ya, ya çıkma teklifi edip.
<laughs> Çok pardon, çok özür dilerim.
Gülme kızım, çok utanırım zaten.
Çok pardon.
Pardon. Hocam çok tatlısınız.
Teşekkür ederim.